Tecrübe insanların hayatlarında geçirdikleri çeşitli aşamalar ve tecrübenin en iyi tarafı tabii ki ders alınabilir olmasıdır.
Tecrübeyle yapılan iş daha muvaffak olunuyor.
Yaşadığımız sürece başımıza gelen olaylardan tecrübe elde ederiz.
Tecrübe bence bu yaşta tanımlanacak bir şey değil. Daha yaşımız çok genç.
Ben mesela imtihanlarda tecrübe kazandım.
Yaşam herhalde bir tecrübe.
Hiçbir şeye yaramaz. Yaramaz.
Yaşayarak kazandım tabii.
Daha çok tecrübeli insanlardan da nasihat almak güzel bir şey.
Tecrübe tabii birçok şeyleri görmek lazım. Görmeden olmaz. Başından geçecek. Tekrarlamayacaksın.
Tecrübe deneyimdir.
Ya ben şimdiye kadar hiçbir şey biriktirdiğimi sanmıyorum. Daha kendimi yeterli bulmuyorum ama ileriki hayatımda daha yüksek bir tecrübe kazanacağıma inanıyorum.
Tecrübe kullanılır. Bir ne bileyim sanattır, araçtır.
Tecrübe şimdi insanlar hayatta birçok aşamalar geçirir. Yani doğduğundan büyüğüne kadar, yani yaşlarına kadar birçok tecrübe içindedir. Yani
bana başkası bir fikir verse ilk önce kendime danışırım. Kendim olumlu yanımı bulurum.
Her tecrübe her yerde kullanılmaz. Zaman içerisinde uygun koşullarda. Ve insan her şeyden önce denemeden de bir şey öğrenemiyor yani. Mutlaka denemek gerekir.